15 лет я уже работаю в организации, в компании.
Yaklaşık 15 senedir bu organizasyonda çalıştığını belirtiyor.
Для меня очень интересное было мероприятие. Для нас это не первое и не второе мероприятие, на котором мы участвуем. Мы сами тоже в Казахстане проводили несколько мероприятий зимних. Очень интересная местность, где мы сейчас находимся.
Но все вместе это получился микс между культурным открытием для нас и, естественно, test на вождение, эмоции получаем от автомобиля.
Buradaki kültürle beraber harmanlanmış olan Sarıkamış'a geldikleri için ve de çok mutlular. Bunun yanı sıra test sürüşleri ve lastik deneyimlerinden de aşırı mutlular.
Açıkçası biz hep kış lastiğinin öneminden bahsediyoruz. Yazın yaz, kışın kış lastiği kullanılmasını öneriyoruz. Dolayısıyla bunu ülkemizde deneyimletiyor olmak bizim için gerçekten bir gurur verici bir olay. Çünkü daha önce misafirlerimizi hep yurt dışına götürerek bu deneyimi sağlatıyorduk. Ama şu anda kendi ülkemizde, Kars'ta böyle bir ortamda kış lastiklerini deneterek onların bayilerimizin sattıkları lastikleri çok daha iyi tüketicilere anlatmasını sağlayacağız.
Sarıkamış tercihiniz
Sarıkamış tercihimiz neden? Çünkü ortam buna çok müsait. Kış lastikleri için Avrupa'daki yapılan, İskandinav ülkelerde yapılan testler burada da yapılabilir. Bizim de donmuş gölümüz var. Bu sene belki çok mevsim bize müsaade etmedi ama Sarıkamış imdadımıza yetişti. Dolayısıyla Sarıkamış'ta bu atmosferde biz lastik testimizi çok başarılı bir şekilde gerçekleştirebildik. Bence diyebiliriz artık çünkü dediğim gibi biz bunu yapan ilk firmayız ve bundan da gurur duyuyoruz. İnşallah bundan sonraki lastik testlerimizi de kış lastikleri testlerimizi de güvenle ve memnuniyetle Sarıkamış'ta, Kars'ta yapmak isteriz.